Merhaba arkadaşlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, dün Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı ve bedel sermaye arttırımları ile ilgili 4 tane onay vardı arkadaşlar. Bugün onaylardan birisinin takvimi belirlendi. Tüpraş Türkiye Petrol Rafinerileri Anonim Şirketi'nin sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bildirim yayınlandı kamu aydınlatma platformunda. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. Kayıtlı sermaye tavanı Tüpraş'ın 500 milyon lira. Mevcut sermayesi 275 milyon lira. Ulaşılacak sermaye arkadaşlar 1 milyar 926 milyon. Tek seferlik olarak kayıtlı sermaye tavanını aşacaklar. Ve %600 oranında görüyorsunuz bedelsiz sermaye arttırımı söz konusu. Bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi 4. ayın 4'ü arkadaşlar. Evet, bu tarihi unutmuyoruz. 4. ayın 4'ü bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi. Devam ediyorum. 06.04.2023 sermaye arttırımının borsada işlem gören pay sahiplerinin hesaplarına gireceği tarih 06.04, yani 4. ayın 6'sı. Sermaye azaltımı varsa diyor, burada sermaye arttırımı var. Yani 4. ayın 6'sında sermaye arttırımının borsada işlem gören pay sahiplerinin hesaplarına gireceği sermaye arttırım tarihi arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. 4. ayın 4'ünde başlıyor. 4. ayın 6'sında resmileşiyor. 4. ayın 5'i borsada işlem gören tipteki payların hak sahiplerinin belirlendiği tarih. Yani 4. ayın 5'inde kim bedelsiz sermaye arttırımına katılacağı belli oluyor. Elinizde Tüpraş varsa katılmış oluyorsunuz. 4. ayın 6'sında da hisse bölünecek arkadaşlar ve %400-600 oranında bedelsiz sermaye arttırım tarihi gerçekleşmiş olacak. Yani bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi 4. ayın 4'ü 2023. Bunun kamuoyuna sunarız diyorlar. Biz de burada sizlere bildiriyoruz. 4. ayın 5'inde de hak sahipleri belirlenecek. 4. ayın 6'sında da herkesin hesabına bedelsiz bölünmeler geçecek. Evet dostlar, lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımız Para Bilgi'ye abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum.